Sevgili seyirciler, Türkiye'nin en bilinen mobilya markalarından İpek Mobilya, sektördeki yenilikçi tasarımları ve kaliteli ürünleriyle İstanbul'daki mobilya fuarında bu yılda dikkatleri üzerine çekmeyi başardı. Birlikte izliyoruz.
Evet sevgili izleyenlerimiz, Mobilya Fuarı'ndaki izlenimler İpek Mobilya'yla devam ediyor. İpek Mobilya'nın Dış Ticaret Müdürü Sayın Bora Beyazıt'la beraberiz. Bora Bey merhabalar.
Merhaba, nasılsınız? Bir sene aradan sonra tekrar sizi görmek güzel bir duygu.
Çok teşekkür ederiz. Sizi de aynı şekilde. Tabii ki e, İpek Mobilya olarak yerinizi aldınız. Öncelikle fuar nasıl geçti? Bilgi almak isterim.
Bana göre gayet iyi, başarılı geçiyor şu anda fuar. Bir de Almanya'daki Köln fuarının bu sene olmaması ziyaretçi sayısını Avrupa'dan biraz daha arttırmış durumda.
İpek Mobilya'yı sizden dinleyelim. Ne zaman kurulmuştu? Yeriniz neredeydi?
Firmamızın merkezi Kayseri'de, biliyorsunuz Türkiye'nin önde gelen ve en eski mobilya firmalarından birisi. Safet Bey, Safet Aslan tarafından kurulan bir firma. Temelleri elli yıl öncesine dayanıyor. Şu anda kırk beş ülke ihracat yapan güzide bir kuruluşumuz.
Çok güzel. Biraz da çeşitlerden bahsedelim.
İpek Mobilya'nın öncelik konusu e, kaliteli koltuk takımları ve e, fonksiyonel kanepe takımları. Bu sene de tamamen yepyeni bir koleksiyonla geldik. Hem koltuk hem kanepe gruplarında hem fonksiyonluk ön plana çıkmış durumda. Aynı zamanda pastel renkler, yani tamamen yenilenmiş bir koleksiyon. Zaten şu anda mobilyada koleksiyon yenileme artık önceden böyle bir sene falan bir yapıyorduk ama şu an neredeyse üç dört ayda bir koleksiyon yeniliyoruz. Standımıza siz de gelsiniz ya, birkaç gün misafirimizsiniz. Kumaş yapılar biraz daha böyle yumuşak, soft touch dediğimiz kumaşlar ön planda. Ama üç dört ay sonra moda nereye gider onu bilemiyorum. İşte kesin sürpriz olsun diyelim.
İhracatta da dolayısıyla ülkemizin sesini dünyaya duyurmuş oluyorsunuz değil mi?
Ve kırk beş ülke Özgür Bey, tabii kolay değil. Ana pazarımız Avrupa Birliği, e, oradaki zincir mağazalar. Onun dışında Orta Doğu, Amerika pazarında varız. Orta Asya'da güçlüyüz. Ama tabii en güçlü olduğumuz e, bir numara Avrupa Birliği. Evet. Ticaret partnerlerimiz orada.
Bora Bey, İpek Mobilya neden tercih edilsin?
Yurt dışında bir firmayla çalıştığınızda en önemli şeylerden biri sadece fiyat değil. Ürünü sattıktan sonra arkasında durup durmamanız, iyi hizmet verip vermemeniz. Ben şu anda yirmi beş yıldır firma bünyesindeyim. yirmi üç yirmi dört yıldır çok iyi firmalarla çalışıyoruz. Mesela uzun yıllar dayanan çalışma ortaklığımız olan firmalar var. E, bu üç saydığım etken bir araya geldiği için de sizi tercih ediyorlar. Her şey fiyata bağlı değil.
Kalite, fiyat ve ürün.
Ürün, evet, o çok önemli. Ar-Ge en önemli noktalardan birisi bizde. kırk beş kırk altı ülke yani şu anda. Bu ne demek? kırk beş ayrı zevk, kültür, farklı alışkanlık demek. Mesela diyelim ki Rusya'ya ihracat yapıyorsam evler ufak, apartman daireleri otuz kırk metrekare, ona göre minimum fonksiyonlu ürünler yapmak zorundasınız. Ya da Orta Doğu ülkelerine satıyorsanız geniş salonlar var. Nasıl bize mesela ben Adana'da doğdum, büyüdüm. Evimize oturma odası artı salon vardı, misafir odası. Büyük koltuklar olmak zorundaydı. Ülkeden ülkeye değişiyor, bunlara dikkat alıyoruz. Çünkü dikkat almadığınız zaman, yani illa kendi ürettiğiniz şeyi dayatmaya kalkarsanız müşteriye böyle işler yürümüyor ihracatta. Esnek olmak zorundasınız.
Tabii bu da bir avantaj oluyor değil mi?
Aynen öyle.
E, çünkü tekrar söylüyorum, mesela Avrupa ülkelerinde genelde sevdiği renkler, pastel renkler, gri, yani çok mesela açık renkleri sevmiyorlar. Çok böyle trend dediğimiz ne bileyim turuncu, yeşil renkler. Ama bazen bazı böyle zor renkler bir bakıyorsunuz o yıl moda olabiliyor. Bu da karşımıza çıkabiliyor.
Zaten arkanızda da pastel çok güzel gözüküyor.
Çok teşekkür ediyorum. Çok sağ olun. Zaten kullandığımız arkadaki görseli e, yurt dışı fuarlarında kullanıyoruz. Müşterilerimiz bizi zaten orada hemen tanıyor. Evet. Logoyla özdeşleşmiş durumda artık.
Bundan sonraki hedef nedir İpek Mobilya'nın?
Yılda yaklaşık altı yedi tane fuara katılıyoruz uluslararası. Mesela İstanbul'da artık uluslararası bir fuar. İstanbul var, Polonya var, Çin var, Amerika var. Almanya'da fuarlara katılıyoruz. Bazen başka ülkelerde dönemsel fuarlar olabiliyor. Her bir fuar demek yeni müşteri ya da mevcut olan müşterinize yeni ürünler sunmak demek. Ben umarım iki bin yirmi beş yılında herhalde bir on ülke daha eklersem benim için başarıdır bu.
Kesinlikle başaracağınızdan biz de eminiz.
Umarım inşallah.
Peki e, sektöre yeni girecek olan e, gençler de var tabii ki. Onlara neler tavsiye edersiniz?
Şöyle mobilya, e, dedim ya artık moda gibi. Nasıl üzerimize başımıza dikkat ediyorsak kılık kıyafetimize, e, mobilya da öyle. Zevkli bir sektör. <laughs> Yani ben yirmi beş yıldır e, bu sektördeyim. Yeni bir ürün çıkarttığınız zaman Özgür Bey, hele bu ürün de tutarsa, satış yaparsa samimi söylüyorum bir çocuğunuz olmuş gibi seviniyorsunuz. Bu konuda ben sektörü tavsiye ediyorum gençlere. Biraz meşakkatli ama e, güzel.
Önü açık olan bir sektör.
Aynen önü açık olan bir sektör.
Evet Bora Bey, peki o zaman size gerek yurt içinde özellikle de yurt dışında nasıl ulaşabilirler?
Ana ticaret partnerimiz Avrupa Birliği ülkeleri. Ee, özellikle e, gurbetçilerimizin yoğun yaşadığı Almanya, Fransa, Avusturya gibi ülkelerde franchise bayiliklerimiz var. Artı o ülkenin kendi zincirlerinde ürünlerimiz satılıyor. Çok kolay ipek ürünlerini bulabilirler ya da bize ulaşırlarsa yardımcı oluruz seve seve.
Web adresinizi de alalım.
İpek Mobilya nokta com nokta tr.
Son olarak bizi izleyenlere yurt içinden yurt dışından tanıdıklarınız var, tabii bayileriniz var. Neler söylemek istersiniz?
Yani şöyle söyleyeyim, umarım öncelikle iki bin yirmi beş yılı herkes için iyi bir yıl olur. Ee, kazasız, belasız, felaketlerin olmadığı bir yıl olur. Ee, yenilikleri de İpek Mobilya'da takip etmeye devam etsinler, öyle söyleyeyim.
Evet. Biz de size başarılarınızın devamını diliyoruz.
Teşekkür ediyorum. Çok sağ olun Ali.